Kanal G, Gönüllerin kanalı. Güçlüyüz, gerçekçiyiz, İstediğinizde her zaman her yerdeyiz. Kanal G.
Çaya umutla bakmaya başladı ve yeniden insanlar birbirleriyle yardımlaşmaya, komşuluk ilişkilerini yeniden tesis ederek devam ettirmeye başladılar. Bunlar tabii ki güzel gelişmeler. Biz çayla ilgili her konuyu ele aldık ve çözdük. Hiçbirini sümen altı yapmadık veya halının altına süpürmedik. İşte ruhsatsız çaylıklarımızın ruhsatlandırılması konusu da bunlardan bir tanesidir. Çıkardığımız Bakanlar Kurulu kararnamesiyle, bizim talebimiz üzerine çıkan Bakanlar Kurulu kararnamesiyle ruhsatsız çaylıkların ruhsata bağlanması hükme bağlandı. 27 Nisan 2013 tarihine kadar müracaat şartı getirildi bu kararnameyle ve bu kapsamda 20 bin müracaat oldu. Yani 20 bin vatandaşımız ruhsatsız çaylıklarına ruhsat verilmesi için belirttiğim tarihe kadar bize müracaat etti. Ve biz şu ana kadar da 13.800 vatandaşımızın arazilerini tespit ettik ve ruhsatlandırdık. Yani yaklaşık 14.000 diyebiliriz. 6.200 vatandaşımız müracaat ettiği halde kendisi gelmediği veyahut da vekalet vererek birini göndermediği, istenen evrakları getirmediği için bunlara ruhsat veremedik. Yani bu bizden kaynaklanan bir eksiklik değil. Bu vatandaşımızın eksikliği, vatandaşımızın yapması gereken şeyleri yapmamasından kaynaklanan bir durum. Ben burada sizler aracılığınızla özellikle bugünkü basın toplantısını münhasıran bunun için yaptım. Bir aya kadar, yani 15 Nisan ayına kadar, 15 Nisan'a kadar vatandaşlarımız müracaat ederlerse çaylarına ruhsat vereceğiz, ruhsatsız çaylıklarına ruhsat vereceğiz ve müracaat edenlere verdiğimiz ruhsat gibi bunları da ruhsatlandıracağız. Bu sene bundan istifade edebilecekler. Eğer bu tarihi geçirirlerse çay başlayacağı için bu vatandaşlarımıza bu sene ruhsat verme şansımız olmayacak. Onun için bu işi hafife almasınlar. Çok uzun yıllar bu fırsatı bekledi bölgemiz, çay üreticisi. Bu fırsatı değerlendirsinler ve ruhsatsız çaylıklarını da ruhsata bağlasınlar. Tabii ki bu tarihten sonra, yani 20 27 Nisan tarihinden sonra yapılan çaylıklar için ise, daha sonraki müracaatlar için ise kararnamedeki hüküm gereği bakanlığa yazılıyor. Eğer bakanlık uygun görürse buralara da bilahare ruhsat verilecek. Ama şu anda bahsettiğimiz eski çaylıklara ruhsat veriliyor. Bunun için de vatandaşımızın en geç 15 Nisan'a kadar geciktirmeden müracaatını yapması ve istenen belgeleri de fabrikalarımıza ibraz etmesi gerekiyor. Değerli basın mensupları, yine bu kapasite artışı kapsamında pazar fabrikamız 2017'de devreye girecek şekilde hızlı bir şekilde ilerliyor. Biliyorsunuz geçenlerde Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'in de iştirakiyle, Sayın Vekillerimizin iştirakiyle temel atma merasimi yapmıştık. Bu fabrikamız çok hızlı bir şekilde ilerliyor. 400 ton kapasiteli bir fabrikamızdır. Bunun dışında İkizdere, Fındıklı ve Çamlıhemşin fabrikalarımız yatırım programındadır. Fındıklı'daki fabrikamızın arsa konusu halledilmiştir. Şu anda fizibilite çalışmaları safhasında çalışmalarımız devam ediyor. Çamlıhemşin fabrikasının arsasının kamulaştırılması rızayen olamadığı için, mahkemeye intikal ettiği için bu süreci bekliyoruz. Herhalde birkaç ay daha bu süreç devam edecek. Ondan sonra müteakip adımlarımızı atacağız. İkizdere fabrikasındaki konu ise karayolları ile ilgili bir konudur. Karayollarının güzergahı ile ilgili bir sıkıntı var. İnşallah bu konu da halledildiği zaman burayla ilgili olarak da müteakip adımlarımızı atmış olacağız. Bunlar organik fabrikalarımız olacak. Aynı zamanda da İkizdere ve Çamlıhemşin'de yeşil çay fabrikaları kuracağız. Çok modern, numune olacak, çok güzel, son teknolojiyle donatılmış yeşil çay fabrikalarımız olacak. Son yaptığımız fabrikaların hepsi zaten son teknolojik fabrikalardır. Daha evvel Işıklı'da yaptığımız fabrika dünyada bir tanedir mesela, pek bilinmez. Sitesi ortodoks kombineli bir şekilde yapılmış olan kombine bir fabrikadır. Farklı bir teknolojidir, dünyada bir tanedir. Yani biz Çaykur olarak ülkemize dünyanın en ileri teknolojisini getiriyoruz ve çaydaki ürün yelpazemizi de her gün artırıyoruz. Katma değeri yüksek olan yeni yeni ürünlerle ürünlerimizi çeşitlendiriyoruz. Değerli basın mensupları, Şu an itibariyle 30 bin dönüme yakın bir alan fiili organik havzadır, organik bölgedir. Yaklaşık 3500 dekar alan da geçiş sürecindedir. Yani bu da tamamlandığı zaman 35 bin dönüme yakın bir alan tam organik olacak. Organikte artık belli bir seviyede üretim yapabilir hale geldik. Yani bu sene 5000 tonun üzerinde organik çay üretebileceğiz. Bu gerek iç pazarlarda ve gerekse dış pazarlarda daha etkili, daha güçlü bir şekilde çalışabilmemize imkan verecek. Pazar payımızı artırabilmemize imkan verecek. Evet, değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız bu konularla ilgiliydi. Özellikle ruhsatlandırmayla ilgiliydi. Tekrar bir daha çağrı yapıyorum. Müracaat etmeyen yaklaşık 6000 vatandaşımız, 6200 vatandaşımız 15 Nisan'a kadar müracaatını yapsın, ruhsatsız çaylıklarını ruhsata bağlatsın ve bu sene de bundan istifade eder hale gelsin. Bu bizim son çağrımızdır bu sene için. Evet, basın toplantımıza iştirak ettiğiniz, bizim üreticilerimize ve vatandaşlarımıza ulaşmamızı temin ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet.
Sayın Genel Müdürüm, bu anlattığınız konuyla ilgili ne kadar bir ruhsatlı çay tarım alanı oldu? Bir de buradan ne kadar bir yaş çay elde edilecek? Ayrıca bu geçen yıl toplam rakam içerisinde bu rakamda muhakkak vardı. Çay üretiminde bir artış olacak mı bu yeni ruhsat alanları ile ilgili?
Evet. Yani yapılan, son yapılan tespitler 28 bin dekar ilave alan oluşturdu. Yani yapılan son tespitlerle. Bu herhalde 40 bin dekarlar, belki 50 bin dekarlara doğru gider diye tahmin ediyoruz. Yani çok fazla bir ilave alan oluşmuyor. Toplam alanımızın içinde oldukça cüzi bir pay olarak kalıyor. Evet.
Efendim bu dekar dediğimiz daha çok kimleri ilgilendiriyor? Yani mesela ben bir üretici olarak acaba benim yazılmamış bir bahçem var mı yok mu diye bilmiyorum. Bunu tapu üzerine mi halletmiş olacağım? Tapu gerekiyor mu?
Vallahi siz bilmiyorsanız kim bilecek? Önce vatandaş bilecek, diyecek ki benim ruhsatsız arazim var, alanım var, çaylığım var. Müracaat edecek, biz de tespit yapacağız.
Daha önce tespitleri yapılmış mıydı bunların?
Evet, daha evvel ruhsatlandırılmış alanlar var. Ruhsatsız alan belli, ruhsatlı alanlar belli tabii, hepsi belli. Ama vatandaşın gelip Kendi ruhsatlarının eksik olduğunu veyahut da yeni ruhsatsız alanların olduğunu bildirmesi gerekiyor, müracaat etmesi gerekiyor. Tabii ki uzay hava fotoğraflarıyla tespitleri yapıldı. Bayağı uzun bir çalışmanın sonucunda buraya geldik. Daha sonra bunlar kadastro tapu bilgileriyle örtüştürüldü, sayısallaştırıldı ve örtüştürüldü. Önce bunlarla kıyaslanıyor ve bunlar üzerinden hareketle vatandaşın ruhsatı veriliyor. Ama bazı yerlerde işte ağaçların olması, kivilerin olması gibi nedenlerle hava fotoğraflarında çaylık gözükmeyen ama altında fiilen çaylık olan yerler de var.
Evet.
Buralar için de vatandaşın durumunu ilgili arkadaşlara anlatması gerekiyor. O zaman arkadaşlarımız araziye gidiyorlar, bahsedilen alana gidiyorlar ve orayı görüyorlar, ölçüyorlar. Eğer bir eksiklik varsa onu tamamlıyorlar.
İşte ben bunu kastediyorum. Yani çok net görülmeyen, bilinmeyen yerler olduğu için.
Evet, onu vatandaşın söylemesi lazım.
Hı hı.
Yani işte hava fotoğrafında burası çaylık gözükmüyor. Benim fiilen çaylığım diyelim 10 dönümdür. Sizin tespitlerinizde işte 8,5 dönüm çıktı. Gelin ölçün, benim çaylığım daha fazladır derse bizim arkadaşlarımız gidiyorlar araziye, fiilen orayı ölçüyorlar ve her neyse gerçek durum o şekilde ruhsatlandırıyorlar.
Peki beyaz çay alımı yine devam edecek mi?
Tabii edecek.
Artış sağlanacak mı? Daha fazla bir alım mı yapılacak?
Valla beyaz çay alımı devam edecek. Tabii daha çok mu olur, daha az mı olur o vatandaşa bağlı. Vatandaş eğer çok toplarsa çok olur. Biz daha çok üretmek istiyoruz. Ve de fiyatları her sene cazip tutuyoruz. İnşallah bu sene daha çok üretiriz diye umut ediyoruz.
Evet.
Sayın Genel Müdürüm, <clears throat> son günlerde kamuoyunda çeşitli iddialar ve dedikodular var. Bir çay kanun tasarısı hazırlandığını bakanlık tarafından, bundan da kimsenin haberdar olmadığını, özellikle de muhalefet partileri bu konu üzerinde açıklama beklediklerini söylediler. Var mı böyle bir kanun tasarısı hazırlama çalışmaları?
Tabii ki yani var. Geçenlerde bildiğiniz gibi Sayın Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik Bey burada taraflarla bu konuyu istişare ettiler. Yani görüştüler. Herkesin görüşü alındı. Ve bu görüşler çerçevesinde vatandaşın arzusu, isteği, ihtiyaçları doğrultusunda bir çay kanununun çıkması arzu ediliyor. Yani bu geçtiğimiz dönemde de bildiğiniz gibi bu çalışma vardı. Geçtiğimiz dönemde de bir kanunun çıkması için gayret edildi ama olmadı çeşitli nedenlerden dolayı. Tabii ki halk odaklı bir çalışma yapılıyor. Yani üreticinin, müstahsilin bu işin odağında olduğu, tüketicinin yine aynı şekilde bu işin odağında olduğu bir yasa çalışması var, kanun çalışması var. Bu dönem inşallah bu yasa gerçekleşir diye umut ediyoruz, temenni ediyoruz.
Ama bazı kişilerin bahsettiği gibi Çaykur'un özelleşmesi için işte yatırım yapılıyor, Çaykur'un özelleşmesi için kanun çıkarılıyor gibi söylemlerin gerçekle hiçbir alakası yoktur. Bunlar tamamen hayal mahsulü şeylerdir. Birileri oturuyor, hayal kuruyor, bir senaryo yazıyor, daha sonra bu senaryoyu kendisi oynuyor. Yani hem senarist, hem oyuncu, hem yönetmen hayal mahsulü şeylerle vatandaşın kafasını karıştırmaya çalışıyor. Böyle bir şey yok. Çaykur'un özelleşmesi gündemde değil. Çaykur yatırımlarına devam ediyor. Çaykur zaten kökleri çok derinde olan Çaykur köklerini daha da derinlere salmaya devam ediyor. Yaptığı çalışmalarla, yatırımlarla ve pazarlama faaliyetleriyle. Yani vatandaşımızın aleyhine olacak hiçbir şeyi biz yapmayız, yapılmasına da müsaade etmeyiz. Ben de teşekkür ederim.
Doğu ve Güneydoğu'da terörden dolayı inşaat satışlarında
Tabii bir miktar olumsuzluk yaşandı tabii ki.
sıkıntı yaşandı.
Bir miktar yaşandı, evet.
Bu geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. Ziraat Çay Bahçesi'nde Çaykur 3500 metre inşaat izni almış belediyeden. Bu doğruluğu var mıdır? Varsa o yani Ziraat Çay Bahçesi'nde ne gibi bir inşaat düşünülüyor?
Hayır, yok. Yok. Öyle bir şey yok. Çaykur Ziraat Bahçesi'ni biz daha kullanılır hale getirmek istiyoruz ve 12 ay hizmet verecek hale getirmeye gayret ediyoruz. Çalışmalarımız ona yönelik bir çalışmadır. Orada daha evvel yapmak istediğimiz yaklaşık 200-250 kişinin 12 ay oturabileceği tek katlı bir binaydı. Yerel mimaride yapılacak olan ve hiçbir şekilde bir ağaca dahi dokunmayacak olan, boş alana oturacak olan bir binaydı. Ve aynı zamanda da bir çay müzesiydi. O da tek katlı bir binaydı. Çayın geçmişi burada rahmetli işte Zihni Derin'in yaptığı çalışmalar, gerek atölye çalışmaları, gerek laboratuvar çalışmaları, gerek tarla ayağındaki çalışmalar nasıl oldu? Bunu bir müze şeklinde insanların görebileceği kapsamlı bir müze çalışmasıydı. Yani yapılaşma noktasında yapılaşmanın çok asgari tutulduğu bir projeydi, plandı. Olmadı. Şu anda yeni bir proje çalışması. Oradaki 65 dönüm arazinin tamamını da kapsayacak şekilde daha kapsamlı, daha kullanılabilir bir proje çalışması devam ediyor. Henüz belediyeden Yani bu konuda bir izin alınmış değil. Belediyedeki müracaatımız da belediyemiz tarafından değerlendiriliyor. Yani o kadar yoğun bir inşaatlaşmayı biz istemeyiz. Böyle bir talebimiz olmadı, olmaz da. Burası bir botanik bahçesidir. Ve botanik bahçesi olma vasfının da korunarak devam etmesi gerekiyor. Yani orada aşırı yapılaşma tabii ki çok yanlış olur. Rize'nin gözbebeği olan bir yerdir, mekandır. Türkiye'nin gözbebeği olan bir mekandır. Dünyanın da önemli mekanlarından biridir. İnşallah ileride bir de teleferik yapma projemiz var. Onu da hayata geçirdiğimiz zaman yukarıya araba da sokmayacağız. Çünkü arabaların egzoz gazları da oradaki bitkilere, ağaçlara zarar veriyor. Ve aynı zamanda orada bir sıkıntı oluşturuyor. O zaman arabalar teleferik ayağındaki geniş otoparka park edilecek. İnsanlar teleferikle yukarıya çıkacaklar. Orada gezilmesi, görülmesi gereken yerleri görecekler, çaylarını içecekler. Orada bir hafif ikram da olacak inşallah yeni kapalı binamızla beraber. Ve tekrar teleferikle geriye dönecekler. Bu şekilde bir planlamamız var.
Çay evleri var yurdun çeşitli yerlerinde, Çaykur'un çay evleri. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. İstanbul'da birkaç tane var ama diğer bölgelerde, büyük şehirlerde birçoğunda yok. Çay üretmek kadar, kapasite artırmak kadar satmak da önemli. Bunlarla ilgili çalışmalar hangi aşamada?
Çay evleri projemiz yeni bir proje aslında. Yani daha evvel bir tane çay evi var İstanbul'da faaliyette bulunan. Onu evet bir yerde bir vatandaşımız kendi imkanlarıyla, kendi el yordamıyla hayata geçirdi. Ama şimdi çok daha farklı bir konsepte, yerel mimariyi öne çıkaran bir mimari konsepte ve yine hafif bir ikram konsepti içerisinde yeni çay evlerimizi hayata geçiriyoruz. İlkini bu ay açacağız inşallah. Bağdat Caddesi'nde ilkini açacağız. Yani önceki bir örnek değil. Yani onu bir tarafa koyalım. Yani bu yeni bir proje. İnşallah yeni bir marka, yeni bir zincir oluşturacağız. Didi gibi bir güçlü dünya markasını da çay evlerimizde oluşturup hem ülke içinde hem ülke dışında çay evlerimizi hızla çoğaltmayı hedefliyoruz. Bir yılda ülkemizde 100 civarında şube planlıyoruz ve eş zamanlı olarak yurt dışındaki önemli merkezlerimizde de şubelerimizi açacağız. İlkini de yine bir başka yerde yakın bir zamanda hayata geçireceğiz. Çalışmalar tam bitmediği için sona çok yaklaştık ama oradan bahsetmeyeyim. Bundan sonra çay evlerimizle ilgili haberleri inşallah sık sık beraber yapacağız.
Bu çok güzel bir proje olacak. Çayın çok kaliteli bir şekilde içildiği çok nezih bir ortamda, yerel mimarideki bir ortamda, her türlü ihtiyacın giderildiği, her kişinin gelebileceği, huzur içinde, rahat içinde oturup çayını içebileceği, ikramını yiyebileceği bir ortam olacak ve bir dünya markası inşallah olacak.
Yine Çayeli konsepti, Çayeli ismi altında olacak, değil mi?
Evet. Çayla olacak adı. Çayla. Evet. Çayla sohbet, çayla ikram, çayla beraberlik. Evet. <laughs> Şey de olacak, kahvaltı da olacak. Yani yiyecek konseptimiz içinde bir kahvaltı da olacak. Onu hep beraber inşallah açacağız. Bu ay başlayacağız. Bağdat Caddesi'nde ilkini açacağız. Kısa bir aralıkla ikincisini açacağız. Üçüncüsünü de Tuzla'da, Marina'da açacağız peş peşe. Ondan sonra bunlar bizim yaptığımız, biz birebir yaptığımız çay evleri. Ondan sonra franchise vereceğiz. Yani vatandaş bizim vereceğimiz mimari projede ve yiyecek konsepti içerisinde bizim prensiplerimiz dahilinde işte diğer benzer zincirlerde olduğu gibi açacak ve faaliyette bulunacak, hizmet verecek. Ama tamamen bizim kontrolümüzde olacak.
Bu ilk üçü tamamen Çaykur'un nezdinde olacak. Çaykur'un yönetiminde olacak.
Evet.
Diğerleri konsept.
Evet. Diğerleri franchise olacak.
Bakanlıkta bir çayla ilgili daire başkanlığı, Çaykur'un bağlı olduğu bir daire başkanlığının kurulması. Bakanlıkta Çaykur'un bağlı olacağı bir daire başkanlığı kurulması gündeme geldi. Bu konuda Çaykur Genel Müdürlüğü biraz pasif ise olur mu?
Şimdi o farklı bir şey. O bakanlığı ilgilendiren bir konudur. Sayın Bakanımız çayla ve fındıkla ilgili birer daire kurulması ve münhasıran bu dairelerin çayla ve fındıkla ilgilenmesi gerektiği konusunda bir karar verdiler. Çünkü bakanlıkta bu işleri çok iyi bilen bir birim yok. Yani bölük pörçük işler yürüyor ve aksıyor zaman zaman. Bu doğru bir karar. Ama bu birebir yani Çaykur'u ilgilendiren, idari yapı olarak ilgilendiren bir karar değil. Çaykur ilgili kuruluştur. Yani Çaykur'u bir daireye kimse bağlayamaz. Çaykur Tarım Bakanlığı ile ilgili bir kuruluştur. Yönetimi, bağımsız bir yönetimi vardır, yönetim kurulu vardır. Kararlarını bu çerçevede alır ve uygulamalarını yapar. Yani bu manada Çaykur'un bir daire başkanlığına bağlanması filan söz konusu değil. Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar.
1970 yılından beri hizmet veren Sivişoğlu.